İstanbul, şehirlerin padişahı. Masmavi Boğazı, Roma'dan Osmanlı'ya çeşitli dönemlerde yapılmış şehre kimlik kazandıran onlarca anıt eserleri, kenti ziyaret eden yabancı seyyahları manzarasıyla büyüleyen Haliç'i ile rüya şehir İstanbul'un her bir köşesi bünyesinde ayrı bir tarihi barındırır. Gelin bugün Anadolu yakasının denize nazır semti Vaniköy'ün hikayesine kulak verelim. Üsküdar'da Çengelköy ile Kandilli arasında yemyeşil görüntüsüyle ufacık bir semt olan Vaniköy'ün eski adı Papaz Bahçesi'dir. 1648 ile 1687 yılları arasında tahtta bulunan 4. Mehmet döneminde yerleşime açılan Vaniköy'ün isim babası Vanlı Mehmed Efendi'dir. 4. Mehmet üzerinde büyük bir etkiye sahip olup sultanın şeyhi olarak tanınan Vanlı Mehmed Efendi'ye burayı mülk olarak vermiş. Vanî Mehmed Efendi de sahilde bir yalı, bazı evler ve bugün hala Boğaz'dan geçen gemileri selamlayan Şirin Camii'yi 1665 yılında yaptırınca Vaniköy'ün günümüze kadar gelen serüveni başlamıştır. Peki kimdir bu Vanlı Mehmed Efendi? 4. Mehmet'i Boğaz'da böyle güzel bir bölgeyi kendisine bağışlayacak kadar etkilemeyi nasıl başarmıştır? Aslen Van'ın Hoşap kasabasında doğan Mehmed Efendi, doğum yerinden dolayı Vani olarak anılmıştır. Van'da başladığı eğitimini Tebriz, Gence ve Karabağ'da tamamlamış, bir süre Erzurum'da vaizlik yaptıktan sonra İstanbul'a yerleşmiştir. İstanbul'a gelmesinde daha önce Erzurum Beylerbeyi olan Köprülüzade Fazıl Ahmet Paşa'nın daveti etkili olmuştur. Fazıl Ahmet Paşa, Vanî Mehmed Efendi'yi Padişah 4. Mehmet'e de takdim etmiştir. Mehmed Efendi ile 4. Mehmet'in yakınlıkları çok ilerlemiş, padişah vaazları ve huzur derslerini dinlediği Mehmed Efendi'yi yanından ayırmamış, her vesileyle ona izzetü ikramda bulunmuştur. Vanî Mehmed Efendi sadece 4. Mehmet'in değil, Şehzade Mustafa'nın da hocalığını yapmıştır. 17. yüzyıl Osmanlı tarihinde mutasavvıflar ile fakihler arasında şiddetli mücadelelerin yaşandığı bir dönemdir. Diğer bir ismi Kadızadeliler, Sivasiler çekişmesi olan ve Katip Çelebi'nin derinlemesine aktardığı bu siyasi ve ideolojik kavgada Vanî Mehmed Efendi Kadızadelilerin yani fakihlerin yanında yer almış, bu süreçte 4. Mehmet'e olan yakınlığını sonuna kadar kullanmıştır. Araştırmacılar tarafından Osmanlı döneminin paralel devlet yapılanması olarak nitelenen Kadızadeliler, cami kürsülerinde vaaz vermenin, dolayısıyla geniş halk kitleleriyle temas etmenin getirdiği avantajları kullanarak toplumu ve devleti yaklaşık yarım yüzyıl adeta kontrol altına almışlar, bir bakıma ele geçirmişlerdir. Kadızadelilerin önemli bir gücü verdikleri fetvalardan gelmekteydi.
Dönemin sosyal ve ekonomik zorlu koşulları içinde bir önceki padişah 4. Murat iktidarını perçinlemek için hareketin lideri Kadızade Mehmet'i yanına çekmiş, onun geniş halk kitleleri üzerindeki etkisinden yararlanmıştır. Bir bakıma iktidarına ortak etmiştir. Tütün ve şarap yasağı gibi dönemin fazlaca canlar yakan uygulamaları işte söz konusu Kadızadelilerin fetva desteğiyle hayata geçirilmiştir. Mutasavvıfları kendilerine rakip olarak gören Kadızadeler tekkeleri kapattırmış, tasavvuf ehlinden önde gelen kimseleri iktidarın gücünü kullanarak sürgüne göndermişlerdir. Bu grubun içinde en çok uğraştıkları isim meşhur mutasavvıf şair Niyazi Mısri olmuştur. Birçok defa sürgüne gönderilmiş Niyazi Mısri, Limni Adası'nda sürgün hayatı yaşarken ölmüştür. Köprülü Mehmet Paşa'nın sadrazamlığı sırasında 1656 yılındaki Çınar Vakası'yla Kadızadeliler hareketine önemli bir darbe vurulmuştur. Artık namazlardaki duaların ve mevlidin makamla okunması dahil birçok geleneksel uygulamaya haram olarak karşı çıkan, dini musikiye, tekkelerdeki derviş semalarına, devranlarına tahammül edemeyen Kadızadeliler, bu düşüncelerini hakim kılmak için şiddete başvurmaya kalkınca, bu gruba mensup olanları katletmek için padişahtan ferman alan Köprülüzade Mehmet Paşa, hareket mensuplarını öldürmemiş ama sürgünle cezalandırarak etkisini kırmıştır. İşte Kadızadeliler hareketinin üçüncü defa canlanması Vanî Mehmet Efendi'nin 4. Mehmet üzerindeki etkisiyle gerçekleşmiştir. Vanî Mehmed Efendi 1683 yılındaki meşhur Viyana kuşatmasına da katılmış ve siperleri dolaşarak yaptığı konuşmalarla askerleri şevke getirmiştir. Osmanlı ordusunun Viyana önlerinde başarısız olması, bu seferin yapılması için padişahın ikna edilmesinde önemli bir rolü olan Vanî Mehmed Efendi'nin de kaderini etkilemiş, kamuoyundaki galeyan karşısında 4. Mehmet, hocası Vanî Mehmed Efendi'yi Bursa'ya sürgüne göndermek zorunda kalmıştır. Sürgünde 1685 yılında vefat etmiş olan Vanî Mehmed Efendi'nin mezarı bizzat yaptırdığı Bursa, Kestel'deki caminin bahçesindedir. Vanî Mehmed Efendi tarafından yaptırıldığından bahsettiğimiz Vaniköy Camisi'ne Osmanlı Padişahı II. Mustafa bizzat yazdığı bir hat levhasını hediye etmiş, Mehmed Efendi'nin ölümüne dair tarih düşüren bir şiiri barındıran diğer bir levha da caminin duvarına asılmıştır. Vaniköy sonraki yüzyıllarda yapılan çeşmeler, karakol binaları ve Şirket-i Hayriye vapurları için inşa olunan iskelesiyle gelişmiş, büyümüş ve temiz havası, sakinliği ve güzel manzarasıyla sonraki yıllarda birçok devlet adamı ve entelektüelin yerleştiği seçkin bir semt konumuna yükselmiştir.
Ünlü edebiyatçı Recaizade Mahmut Ekrem ve sürgündeki Jön Türk muhalefetinin liderlerinden Ahmet Rıza Bey, çocuklukları Vaniköy'deki konaklarında geçen ünlü simalardandır. Devlet adamı ve Osmanlı tarihine dair yazdığı önemli kitabıyla tanınan Mustafa Nuri Paşa, meşhur Osmanlı hattatı Abdülfettah Efendi gibi isimler burada ikamet edenler arasında ilk akla gelenlerdir. Vaniköy sahilini süsleyen yalıların en eskileri ise Mühürdarzadelerin Yalısı, Vani Efendi Yalısı ve Nafiz Paşa Yalısı'dır. İşte bütün bu yapılar barındırdığı ilginç hikayelerle günümüzde Vaniköy'ün kimliğinde başat bir yere sahiptir.